Yanlış duymadım Bahri. Deniz'e öz kızın olduğunu söylemekten başka çaremiz yok.
Meryem sen ne diyorsun Allah aşkına?
Başka çaremiz yok. Sen de söylüyorsun işte Deniz'i eve bağlayamam diye. Senin çatının altında kalması için öz kızın olduğunu söylemek zorundayız. Nasıl olsa önünde sonunda öğrenecek.
Öğrenmesi için hepimizin zamana ihtiyacı var.
Ben iyi değilim Bahri. Zamanım var mı onu da bilmiyorum.
Anlıyorum Meryem. Ama bu sadece seninle benim aramdaki bir sır değil ki. Bu benim ailemi de derinden etkileyecek.
Anladım.
Merak etme. Ben Deniz'i benimle kalmaya ikna edeceğim.
Nasıl?
Bilmiyorum. Ama Deniz'i ikna edeceğim. Bana biraz zaman tanı. Eğer benimle kalmaya ikna edemezsem
Evet.
o zaman söylerim.
Emekli sandığında da mı tanıdığın var? Sen neymişsin meğer?
Ne sandın? Babamın arkadaşları var orada.
Bahri Hoca arıyor. Efendim hocam?
Deniz neredesin? Benim hemen seninle konuşmam lazım.
Okuldayım hocam. Evet. Tamam, bekliyorum.
İyi. Bekleyeceğiz o zaman.
Pastayı sipariş ettiniz değil mi? Niye hala gelmedi?
Geldi, geldi de yanlış gelmiş. Ben çikolatalı istemiştim. Onun için geri gönderdim ama hala gelmedi.
Bravo Hacer Hanım, bravo. Nasıl yetişecek akşama?
O zaman ben bir telefon edeyim de getiririm.
Kalsın kalsın. Siz buradaki işinizi doğru düzgün yapın, bana yeter. Bahri'yi arayayım da akşama gelirken getirsin bari.
Ne oldu? Ne diyor Bahri Hocam?
Bilmem, konuşmak istediğini söyledi. Okulda bekle dedi.
Tamam. Şimdi sen bana annenin adını soyadını ver. Ben de emekli sandığına gideyim. Böylece şu senin sicil işini hallederiz.
Gerçekten mi?
Necati abi geç kalmayın dedi ya.
Mert, süpersin, harikasın.
Ne demek Deniz Hanım? O bizim görevimiz. Siz yeter ki mutlu olun. O gamzeleri saklamayın.
Efendim İkbal.
Bahri, neredesin? Bütün gün aradım seni.
Nerede olacağım? Hastanedeyim. Bir hastayla ilgileniyorum.
Pelin'in pastasını alır mısın gelirken? Hacer Hanım her şeyi birbirine karıştırmış. Gerçi hata bende. Böyle bir şeyi ondan rica edersem böyle olacağı belliydi.
İkbal, benim burada işim gücüm var. Arayın, eve getirsinler. Hadi görüşürüz.
Dur, dur, dur bir dakika kapatma. Akşama erken gel. Celal'lere yemeğe gideceğiz, tamam mı?
İkbal işim var dedim. Bitince gelirim.
Bahri Hoca geliyor. Merhaba Bahri Hoca.
Merhaba çocuklar.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Neyse ben gideyim. Görüşürüz.
Güle güle.
Hocam benimle ne konuşmak istiyordunuz?
Gel biraz yürüyelim. Denizciğim, sana bir şey söylemek istiyorum. Bizim evdeyken, yani benim yanımdayken kendini evindeymiş gibi hissetmeni istiyorum.
Sağ olun. Ama ben...
Ne oldu? Bir problem mi?
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok yorgun hissediyorum.
Radyoloji küründen sonra bitkin düşmeniz normal. Bol bol dinlenme ihtiyacınız var. Tabii biraz da morale. Hoca değerlerinizi yeniden kontrol etmemizi istedi. Yakınlarınız var mı Ankara'da?
Kızım. Deniz.
Meryem Hanım? Meryem Hanım.
Yok, bir sıkıntım yok da... Ben size yük olmak istemiyorum.
Deniz, ben bunu duymamış olayım.
Hocam ben gerçekten yurda çıksam.
Konu kapanmıştır Deniz. Ben bunu duymamış olayım dedim.
Lütfen.
Deniz.
Annemle ilgili birkaç şey sormak istiyorum.
Hı?
Ben annemi ne zaman arasam telefonu hemen hızlıca kapatıyor.
Denizciğim, inan ben de senden fazla bir şey bilmiyorum. Annen Köln yakınlarında bir hastanede teyzenin başucunda. Almanların disiplinini biliyorsun. Hastanede cep telefonu kullandırmıyorlar.
Peki teyzemin hastalığı ne? Tedavisi ne kadar sürecek?
Sen şimdilik bunları kafana takma.
Peki hocam bir şey daha sormak istiyorum kızmazsanız. Bakın annem beni küçüklüğümden beri kimseye emanet etmezdi. Ama size hemen gözü kapalı bir şekilde emanet edebildi. Annemi nereden tanıyorsunuz?
Annenle biz çok eskiden beri arkadaşız. Ağrı'dan tanışıyoruz.
Babamla da arkadaş mıydınız?
Denizciğim, biliyorsun bugün Pelin'in doğum günü. Şimdi eve geçelim ve hazırlığa başlayalım. Bunları sonra konuşuruz, olur mu?
Ama...
Lütfen. Şimdi eve gidiyoruz, sen hazırlığını yapıyorsun. Akşama gençler eğleniyorsunuz.
Hocam ben katılmasam, hediye de almadım zaten, kimseyi tanımıyorum.
İyi ya, bu akşam tanışacaksın. Hediye kısmını da sakın düşünme.
Hocam ben hemen insanlarla kaynaşamam.
Pelin'le Özgür'le tanışıyorsun zaten. Ayrıca bir şey söyleyeyim mi? Pelin ve Özgür'le iyi arkadaş olman benim için çok önemli. Beni kırmayacaksın değil mi?
Hayır hocam.
İyi, öyleyse düş önüme.